Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere katmer tarifim var. Kabımızın içerisine bir paket kabartma tozunu ve bir tatlı kaşığı tuzumuzu alalım. Üzerine 1,5 su bardağı sütümüzü ilave edip hepsini şöyle bir karıştıralım. Unumuzu yavaş yavaş ilave edip hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Şöyle tezgahımıza biraz un serpelim. Hamuru tezgahımıza alalım. Şöyle hamurumuzu yoğurduktan sonra hamurumuzu 4 eşit parçaya bölüp bezeler haline getirelim. Tabağımıza biraz un serpelim. Yaptığımız bezeleri tabağımıza dizelim. Şöyle üzerini kapatıp 15 dakika dinlendirelim. Haşladığımız patateslerimizi ezelim. Tavamızı ocağımıza aldık. İnce ince kıydığımız soğanı pembeleşene kadar kavuralım. Kavurduğumuz soğana baharatları da ekleyelim. Şöyle hepsini güzelce bir kavuralım. Birkaç dakika kavurup altını kapatalım. Kavurduğumuz soğanı patatese döküp karıştıralım.
Tezgahımıza un serpelim. Dinlendirdiğimiz bezeyi tezgahımıza alıp oklavayla açalım. Yufkamızı açtık arkadaşlar. Şöyle bir rulet yardımıyla bu şekilde keselim. Erittiğimiz tereyağı ve sıvı yağ karışımımızdan yufkamızın üzerine sürelim. Kavurduğumuz patatesi yufkamızın üzerine bu şekilde koyalım. Şöyle katmerimizin önce bu tarafını katlayalım. Sonra yağımızdan sürelim. Diğer tarafını katlayalım. Tekrar yağdan sürelim. Alt tarafını katlayalım ve yağlayalım. Katlarının tek tek ayrılması için yağını her katına sürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Önce bu tarafını getirelim. Şöyle tekrar yağlayalım. Diğer tarafını getirelim. Tekrar yağlayalım.
Önce bu ucunu getirelim. Üzerine bu şekilde katlayalım. Ve tekrar yağlayalım. Diğer ucunu da getirip üzerine katlayalım. Ve katmerimizi bitirmiş olalım. Şöyle tepsimizi unlayalım. Katmerimizi tepsimize alalım. Üzerine kapatalım kurumaması için. Diğerlerini de aynı şekilde açalım. Yufkamızı açtık. Üzerini yağlayalım. Hamurumuzu keselim. Karşılıklı olacak şekilde hamurumuzu kestik. Patatesimizi her yerine yayalım. Hamurumuzu katlayıp yağlayalım. Katladığımız her katı güzelce yağlayalım. Tekrar yağlayalım. Katımızı üzerine getirelim. Şimdi bu tarafın üzerine getirip katlayalım. Tekrar hamurumuzu yağlayalım. Son katımızı üzerine bu şekilde getirip katmerimizi bitirelim. Şöyle kenarlarını da bastıralım.
Tezgahımıza un serpelim. Katmeri tezgahımıza alıp açalım. Şöyle oklavayla bastırmadan hamurumuzu açalım. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Katmerimizi tepsimize alalım. Şöyle tepsimize bu şekilde yerleştirelim. Diğer katmerlerimizi de aynı şekilde açalım. Diğer katmerimizi de tepsimize bu şekilde yerleştirelim. İki ayrı tepside pişireceğiz arkadaşlar. Diğer katmerlerimizi de aynı şekilde açalım. Yumurtamızı katmerlerimizin üzerine sürelim. Üzerine susam dökelim. Önceden ısıttığımız 180 derecede katmerlerimizi pişirelim.
Evet arkadaşlar, katmerlerimiz hazır. Şöyle bakın arkadaşlar, altı da üstü de çok güzel bir şekilde pişti. Diğer katmerlerimiz de aynı şekilde hazır. Katmerlerimizi tabağımıza dizelim. Şöyle katmerlerimizi ortadan kesip içini de göstermek istiyorum. Arkadaşlar, katmerimizin içini de şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Kat kat katmer tarifimi umarım beğenmişsinizdir. Şöyle bakın arkadaşlar. Kat kat ayrılan katmer tarifim sabah kahvaltılarınız ve çay saatleriniz için çok lezzetli ve pratik bir tarif arkadaşlar. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.